Rab sevdi, kulu için kainatı yarattı. Kul sevdi, aşkı için ebru yaptı, ney üfledi, hat kaktı. Ağladı, gözyaşları inci olup taçlandı. Sevindi, gülücükleri lalelere karıştı. Ve zamanın sadık şahitliği içinde sevdalara ne hayatlar ne hissiyatlar adandı. İşte bu diyarın sakinlerinden bir gönül ehlinin misafiriyiz şimdi. Hüsamettin Yivlik için her şey ruhunun sükuneti arayıştaki çırpınışlarıyla başlamış. Bu çırpınışları kulak ardı etmemiş ve duygularını iki parmağının arasına aldığı ahşap, sedef ve gümüşe nakşetmiş yıllar boyu.
Bir imalat yapıyordum. Ama paramla huzursuz bir yaşam yaşıyordum. Bunu ancak huzurlu bir yaşam olarak sanatla ilgilenirsem huzura çeviririm dedim. Çocukluğumda görmüş olduğum camiler, külliyeler, türbeler deki desenler, mezar taşlarındaki yazılar çocukluk hayaliyle şuur altıma nakşetmiş. Ama belli bir yaştan sonra ki 35 yaşlarımdaydım herhalde. Tarih olarak 1969'a tekabül ediyor. Memuriyetim sırasında kendi kendimi yetiştirerek bu çocukluğumda şuur altıma yerleşmiş olan hat ve tezhibi uygulamaya başladım.
Geleneksel Türk sanatlarını bir arada uygulayan oyma ve kakma ustası Hüsamettin Yivlik'e ait birbirinden özel eserlerde güzelin peşinden koşulduğu ve bunun büyük bir sabırla elde edildiği ilk bakışta anlaşılıyor. Tabii bu ustayı hiçbir zaman tatmin etmiyor. Zira Hüsamettin Bey ara ara kendisini sıkı imtihanlardan geçiriyor. İşte bu eserde sıkı imtihanlar neticesinde ortaya çıkmış bir çalışma. İlk olarak kağıt üzerinde çizdiği deseni daha sonra gümüşe oymuş. Zamanla aynı desenden daha küçük ebatta yapabilir miyim diye düşünmüş, değişik teknikler uygulayarak bunu da başarmış ve etrafını mutluluğunun sembolü olarak su kaplumbağası kabuğuyla süslemiş.
Hüsamettin Yivlik'in yıllarca sabrını ve ruhunu verdiği bu koleksiyonun içinde saklanan birçok hatıra var.
Sanatı felsefeyle yaptığım için fotoğrafların, yani hayatın detayına giriyorum, inceliyorum. O zaman mucizevi çok hatıra gelişiyor. Mesela bir Amerikalı talebem oldu benim. Sırf Amerika'dan bu sanatı öğrenmek için bu ülkeye yerleşti. İlk zamanlar sordum. Hristiyan mısın dedim. Hayır dedi. Hangi dindensin dedim. Ateistim dedi. Bunu ben kendi açımdan çok iyi düşündüm. Çünkü ateist, yani hiçbir dine sahip olmaması yeni bir din için bir başlangıç olarak düşündüm. Ve bir müddet çalışmaya başladıktan sonra ona dedim ki bu bizim geleneksel sanatımız seni bir gün Müslüman yapar dedim. Ve böyle bir sustu. Aradan 3 sene geçti. 3 sene sonra çıktı bir gün geldi. Atölyesi benim atölyeme yakındı. Çıktı geldi, hatırlıyor musun dedi. Sen bana bu sanat seni Müslüman yapar demiştin. Ben şimdi o kararı verdim dedi ve Müslüman olacağım dedi.
Biz insanlar için yaratılmış her şeyin gizli ya da ayan ayrı bir güzelliği, ayrı bir dili vardır. Ve bunu ancak görmek isteyen göz, hissetmek isteyen ruh anlar. Beraberinde ise önündeki perdeler aralanır ve görünenin altındaki her şey o göze, o ruha sunulur. Hüsamettin Yivlik Beyefendi, gören gözü ve işiten ruhuyla bu güzelliklerin peşinde.
Dünyada yer kaplayan her şey, her eşyanın dili var. Erbabı o dili anlayan erbabı o maddeyle konuşuyor. O maddedeki güzelliği meydana çıkarabilmek için ben soruyorum. Ne istiyorsun, ne yapmam lazım? Onun istediği doğrultuda hareket ediyorum. Meydana çıkan iş görenler tarafından görenleri cezbediyor.